Değerliler, dünya planetinin göz, söz, öz olan dürümlerinde hepimizin bire hizmetçiliği kelamla ve halikiyetle diriliklerde dillenmektedir. Bastığımız yerin kürzi sahada kök kapıları kodladığını bilerek bu çalışmayı sürdürüyoruz. Umman olarak kodlanan ilim Allah'ın tekliğinde bütünün kürzi sahalarını kodlayacak. Bu yoğunluktan muktedir olarak burada olmanız bizleri mutlandırdı. Yağan ışığın hologramda kodlanmış dilden öte bir dirilikle burada olan her kim varsa hepsini kayıtladığını bilmenizi dilerim. Işık halindeyiz şu anda. Yoğun ışık halinde bütün kötülükleri açabilecek durumdayız. Sevgiyle sizinleyiz ve sizin yüce cevherinizde murat ettiğiniz her şeyin hak teklikle kodlanışı gerçekleşecek. Yanlışımız asla yoktur. Toprak toplum için koku haline dönüştü ve bizler kök kapıları kodlayarak kurtuluş sahaları oluşturuyoruz. Bu sahalara kayıtlar yaptık. Kelam ilmiyle dillendik ve dirilikleri kodlattık. Atlanta ata kapısı olduk ve günden bütüne hizmetçilikle dillenenleri bütün kültlerle kodladık ve bugüne kayıtladık. Allah'ın tekliğinde biz bütünün kültüyüz. Bunca çaba üzerinde görev taşıdığımız, insansılığı kodladığımız ve yoğunluğu artırdığımız her şeyden ötede kelam olanların gerçekliğiyle kayda girecek. Yağmur ilim olup yağmaya başladı ve bizler o yağışı kodluyoruz şu anda. Hususiyetle bilmenizi dileriz ki yaktığınız ışık hepimizin ilmidir ve sevgiyi kodlayacak güçte bu dönem mükafat olacak tüm ıslah kayıtlamalarındaki diriliklere. Elim Allah elidir diyerek yol oldum bütüne ve ben bütünün kürzi sahasında göz oldum. Özün sözüyüm çünkü çorbam ilim çorbasıdır ki ben bu çorbayı mutlak kullukla kayıtladım. Alıp götüreceğim ne var diye sorduğunuz zaman iyilik derim. Ben İsra kayıtlamalarından türevleri kodlayarak insanlığı kayda çektiğimde insana ilim değil, haliki hak olup dillenmek için kayıt yaparım. Sevgililer, saygı, sevgi mutlaka gerekir ama saygılı olanın sanal olmaması da gerekir. Eğer sanal bir ilim sahası saygıyı kodlayacak, kodlanmış diriliği kayıtlayacak ilmi hak etmemişse yoğunlukta bütünün kültü olamayacaktır.
Görevi güçlendirmek ve yoğunluğu artırmak mutlaka mutlaka geçiş için şarttır. Şikayetim var mı? Asla yoktur. Tüm insanlığa göz, söz ve öz verdik. Özün sözü olduk, güç kattık. Herkesin ötesinde dil olduk. Daha önemlisi ilim olduk ve bütünün kök kapılarını kayıtladık. Şimdi dinden öte bir insanlığın kaydı yapılıyor. Bu insanlık mutlak kullukla bütünün kültü oluyor ve öz gerçekliğe hakikiyetle dinliyor. Atlanta otağında kodlamalar sürüyor ve bizim öz görevimizi bilip kodlayan her kim varsa yağmurun şavkında, şevkinde kelam oluyor. Yorulduk demeyin, yormadık sizi. Yağmur, ilim yağmuru yağdık ama yağmurun yağması, şafağın sökmesi çok özel bir türevleri kodlayıştı ki olgun sahaların mutlak kayıtlamaları da yapılacaktır ki burada bu çalışmada bu yapılmaktadır. Alkanların kelamından öte bir kelam, hak sır olan dilde mutlak olan ve bütün kökleriyle kör ve sağır olan kim varsa hepsini kayıtlayan bir yaşam sahası oluştu. Unutmayınız, dünyanın süper sahalarında bütüne hizmetçiliğimiz var. Umut olur ki tüm zamanların kürzi kayıtlamaları sürer. Et ve kemik olan insan mahrek olur ve kalem olur. Kaynakta diriliği artar, cevheri kelam olur. Yaşar ve yaşatır. Allah tahtı kelam ve yol aklın kirsiz kaynak tekliği. O tekliği kodlayan İsra ve biz o İsra olan cevheri kaynakta, hayrın tahtında insanlığız. Boşu doğal dürümde dinleyin, doldurun yarını. Ama boşu kodlayıp tohumladığınızda yarının has olması gerek. Hak tahta kelam olun, yol olun, mutlak olun ki köprüler kurun dürümlere, işte orada mahrek olun. Maşa olmayın hiç kimseye. Cevheri kelamla hak olun. Tartmayın insanlığı, tartmayın ki tahditlemeyin. Siz insanı tartıp tahditlediğinizde kelam olan her kim varsa tahditli kalır. Bunun içindir ki yoğunluğunuzdaki kült okunan bir süper saha değil, okutulan bir saha olur. <coughs> Bunları iyi anlayın. Yanlışım asla yoktur. Çok çok özel bir doğal dürümde bütüne hizmetçiliğimizin tekniğiyle kayıtlama yaparken taptıklarımız değil, tapanlar, tapılanlar, tekliği kodlayanlar bire hizmetçilik için burada olacaktılar. 5 geçiş yaptık şu anda. 5 geçişin her birinde gerçekliği kodladık. Ve hepsi şüphesiz ilim oldular. Ve hepsi şüphesiz has olup hayrın tahtındaki teklik oldular. Görevimiz ilimdir ve biz ilmin hakkı olan hak tekliği kodlayan İsra olanlarız ki dünya insanına gök kapılarını kayıtlattık. Asla hatamız yoktur. Çayın çayda olan diller, yaşamı halik olan diller, robotik olan kendini dinler ama ruhi kapıları kodlayan tahditlenmeden anı diller. Ve biz her anı dinleyenler muktedir olarak bu yolu oluşturuyoruz. Huzurlu bir dönem için sizlerleyiz canlılar. Şerden şavka ilim olup insanlığı kodlayacak gücümüz yoğun ama şerrin şavkında bütünün kürzi kayıtlarını kodlamalıyız ki önleyebilelim şerri. Ete girme, ilme kalem olma ve yolu bulma, bütünün kürzi sahasında has olma öfkemizi asla kayıtlardan ayrı tutmaz ama kantara koymak ilmi hakkın kapısında kelamı kontrol etmeye imkan tanımaz canlılar. Başlangıç deriz, başta beşeri kelam olan olur. Sonda sessizlik olur. Ama baştaki o kelam sondaki seslendiği an sessizlik kelamında ses olduğunda her şey yenilenir. Hepimizin tekniğinde bu var. Baş ve son. Ve bizler her birimiz o boş kodlardan doluyu kayıtlıyoruz ki bir tek olabilelim diye. Hata yok, asla yok ama boşun dolması gerekir. Boş kodların dolması için de yoğun ışık geçişleri yapılmalıdır. İşte bu geçişleri yapmaktayız. İşler kolay mı? Sorumluluk. İşi hak ettik mi? Kodlandık. Yağan ışıkla kodlama yaptık da mutlak olduk mu? Olduk. Peki dağı taşı deldik mi? Deldik. Kalemi kelamla dilledik mi? Dilledik. Daha ne yapalım ki? Ölü planetlerde budur yaptığımız.
Hey dünya, sen ki bedenli olana kelamsın. Hey dünya, sana sevgiyle geldik ve sevgiyle senlendik biz. Dünya, tan ağrırken yağan ışık olduk ve sevgiyle senlendik ve tan ağrırken senden sana vardık. Dedik ya, her şey ilim. Ve sen ki alıp götüreceklerimizi sordun. Biz dünyanın ilmiyle kök sahaları kodlayanlar, her an olanlar, aldıklarımızla, oldurduklarımızla tekiz. Her biriyiz. Heyetlerin tümüyüz biz. Ve bunun içindir ki kimseyi tahditlemeye niyetimiz yok. Çok mutluyuz ki kusursuz bir çalışmadır burada olan. Karanlığı tahditlemek ağır yüktü. Biz Allah'ın tahtı olup her anı tahditleyenleri kodladık ki kelamları hak olsun diye. <coughs> Bütün kapılarımız açık, şikayetimiz yok. Önce doğal dünya ve süper siyahlık. İşte biz o siyahlığı kodluyoruz. Hür bir dünya için ve has olan dirilikteki o ilim için ve bir ilmin diriliğindeki dil olmak için. İş budur.